Merhaba, Koza Gıda Uygulama Mutfağı'ndayız yine. Ee, sıradaki reçetemiz e, tavuk göğsüyle hazırladığımız bir reçete. Baharatlı ve peynir soslu, oldukça lezzetli ve yoğun e, tatlara sahip bir reçete. E, bu reçeteyi hazırlamak için e, tavuk göğsümüzü tavuk baharatımızla, Magic Seasonings'in tavuk baharatıyla lezzetlendirip ızgarada veya fırında pişiriyoruz. Daha sonra patateslerimizi kızartıyoruz garnitür olarak ve patateslerimizi lezzetlendirmek için kızarttıktan sonra yine Magic Seasonings'in Cajun baharatıyla baharatlandırıyoruz, lezzetlendiriyoruz. Sosumuz için çedar peyniri sosumuz var. Bu eritilmiş çedar peyniri sosu aslında Tex-Mex mutfağında pek çok yerde kullanılan bir sos. Ee, nachoslar, fajitalar, dürümler, e, sandviçler, quesadillalar pek çok yerde kullanabileceğiniz bir sos. Ama burada biz e, tavuğumuzun üzerine bir sos olarak kullandık. E, biraz sütle bunu açtık ve lezzetlendirmek için içerisine sriracha acı biber sosunu kullandık. Sriracha acı biber sosu e, Tayland tarzı bir acı biber sosu. İçerisinde e, sarımsak ve şeker de bulunan Tayland tarzı bir acı biber sosu, lezzetli bir acı biber sosu. Sosumuzu sütle ve sriracha acı biber sosuyla lezzetlendirdikten sonra çedar peyniri sosumuzu baharatlı tavuğumuzun üzerinde servis ediyoruz. Ee, oldukça lezzetli bir yemek. Ee, bu ve daha pek çok et yemeği reçetesiyle ilgili e, internet sitemiz w w w nokta koza mutfak nokta com nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. Afiyet olsun.